Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Sıkça sorulan sorular bölümünde Pi Network ile devam ediyoruz. Arkadaşlar, Pi Network listeleme haberi geldikten sonra artık sorular artmaya başladı. Fakat hepsinin kesiştiği bazı sorular var. Biz bunu on soru başlığı altında topladık. Bu uygulama kullanımı ile alakalı sorular. Şimdi ikinci soruma geçiyoruz. Pi Network'ün listeleme haberini duyduktan sonra birçok kişi geri döndü. Fakat hesap şifresini unutan kişiler var. Arkadaşlar, öncelikle bu hesap şifresi cüzdan şifresiyle karıştırılmasın. O farklı bir şey. Şu anda hesap şifresinden bahsediyoruz. Bu videomuz hesap şifresini kaybeden kişiler için geçerlidir. Arkadaşlar, Pi Network'ü daha önce kullandınız. Ya umudunuzu kestiniz, kullanmayı bıraktınız veya başka sebeplerden ötürü bir tür bir şekilde erişiminizi kaybettiniz. İlk dikkat etmeniz gereken husus şu. Pi Network hesabına hangi yolla üye oldunuz? Facebook'la mı, mail'le mi, şifreyle mi, yoksa telefonla mı? Bu yollardan hangisiyle giriş yapmış iseniz, mesela Facebook'la giriş yaptınız. Bunları tek tek deniyorsunuz. Fakat eğer daha önceden kazım yapmış ve belli bir birikime sahip iseniz, siz Facebook ile girişe tıkladığınızda, mail ile girişe tıkladığınızda eğer size yeni bir hesap açmaya yönlendiriyor ise sakın devam etmeyin ve çıkışa tıklayın. Yeni bir hesap aç bölümüne kesinlikle tıklamıyorsunuz. Sizin kendi hesabınıza direkt erişim sağlamanız gerekiyor. Eğer Facebook ile giriş yapmış iseniz aynı telefona Facebook'u tekrardan kurup Facebook'la giriş yap bölümüne tıklayacaksınız. Eğer şifrenizi kaybettiyseniz, bunların e, Facebook, mail, şifremi kaybettim, telefonla giriş yapamıyorum, dördünü aynı soru başlığında e, cevaplıyorum. Eğer şifrenizi kaybettiyseniz, şifrenizi unuttuysanız uygulamanın giriş ekranında Forget Password, yani şifremi unuttum seçeneğine tıklayarak e-posta adresinizi de kaydettiyseniz e-posta adresinizi girmeniz gerekiyor. Gelen e-posta adresindeki talimatları izleyerek şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Eğer hesabınızı telefon numarasıyla oluşturduysanız yine aynı şekilde telefon numarası seçeneğini seçerek sıfırlama kodunu S M S ile alabilirsiniz. Facebook ile giriş yaptıysanız sadece uygulamayı, Facebook uygulamasını tekrardan kurup Facebook ile giriş yap demeniz yeterli olacaktır. Fakat maile erişiminiz yoksa Telefon numarasına erişiminiz yoksa, hiçbir şekilde giremiyorsanız ona artık yapacak bir şey yok. Sizin yapmanız gereken şey pes etmeden ilk önce Facebook'ta girişi deneyeceksiniz. Daha doğrusu ilk önce ne ile kayıt olduğunuzu hatırlayacaksınız. Ben hatırlamıyorum diye diyorsanız mecbur hepsini tek tek denemeniz gerekecek. Facebook'ta biz niçin Facebook'u özellikle söylüyorum? Çünkü bütün kullanıcılara hesap açarken ilk videomuzdan itibaren biz yıllardır Pi Network'ün başından beri arkadaşları burada bir yönlendirmeye çalışıyoruz. Facebook'ta üye ol butonunu kullanmalarını rica etmiştik. Sonrasında telefon doğrulama, mail doğrulama, ee, telefon, mail doğrulama, hangisini unuttuk? Mail doğrulama, telefon doğrulama. Ha bir de e, normal hesabın şifresini oluşturma. Üçünü yapmalarını Facebook ile birlikte dört tane güvenlik adımını tamamlamalarını rica etmiştik. O yüzden özellikle diyorum ki ilk önce Facebook kullanın. Facebook telefonunuza yükleyin. O kayıt olduğunuzda hangi e, Facebook'ta giriş yaptıysanız Facebook'ta giriş yap dediğinizde eğer Facebook ile kayıt olmuşsanız hesabınız açılacaktır. Facebook ile başarılı olmazsa yeni hesaba yönlendirirse giriş yapmayıp tekrardan telefon S M S doğrulaması, maili hatırlıyorsanız mail doğrulama şeklinde hesaplarınızı doğrulamaya çalışıyorsunuz. Bunun yolu, yordamı budur. Başka bir seçenek yok maalesef arkadaşlar. S M S, mail, telefon, ee, zaten banka bile olsa bu doğrulamaları isteyecek sizden ki bu da kripto bankası olarak adlandırabiliriz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Sıkça sorulan sorular bölümünde diğer sorularla devam ediyoruz.